Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte abim bana bir hediye almış ve şimdi sizlerle birlikte hediyeyi açıyoruz. Şöyle hemen açalım. Ve şimdi <gasps> ay çıkaramadım. Arkadaşlar ben şunu çıkarayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, bu bebek ağlıyor biliyor. Ve o yüzden de ben bu bebeği istiyordum. Abim almış ve açamadım. Tam şunu açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, açtım. Çıkarayım. Evet arkadaşlar, böyle bir bebek. Evet, eşyalarına da bakın. Arkadaşlar eşyaları burada. Beresi çıktı. Ayakkabısı çıktı. Biberonu çıktı. Tarağı çıktı. Bileziği çıktı. Ve kolyesi geldi. Çok güzel. Görüşürüz arkadaşlar. Böyle bir bebek çıktı. İncelemesini yarın çekeceğim. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.